Evet efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O ahoy korsanlar, oyunumuza ilginiz için teşekkür ederiz. Hala yolda olduğumuz için geri bildirimleriniz bizim için büyük bir hazine. Mümkün en iyi mümkün işte en iyi deneyimi sağlamak için kritik öneme sahip. Tamam, geçiyoruz. Kazancınız çok mu az? Da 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 da. Haydi bakalım. Eğitim modunu bir oynayalım. Daha hiç girmedim oyuna. Evet. Deniz acımasız olabilir. Korsanlar gazabını herkes iyi bilir. O gece lanetli sularda hayat sona eriyor. Her nefes almak gittikçe zorlaşıyor. Batmaya başlarken karanlığın ruhunu sızdığını ve dalgaların seni aşağı çektiğini hissediyorsun. Dalgaların, suyun ve gök gürültüsünün sesi kaybolur. Ve duyduğun son şeyi bir ses olur. Öteki dünyaya hoş geldin. Ölüm sadece dalgaların, suyun ve gök gürültüsünün sesi bu kaybolur. Ve duyduğun son ses olur. Öteki dünyaya hoş geldin. Ölümün sadece de gitti. Evet, mektubu oku. Nerede bizim mektubumuz? Ha, buradaymış. Evet. Deniz seni aldı ve şimdi sonsuzlukta dolaşıyorsun. Lanetlenmiş ve bu aleme bağlısın. Kurtulmanın tek yolu var. Ölüm prensine 1 milyon altın madeni parası sunmak. Oha!
Vay canına!
Yok ananın nalı ya, bu ne ya? Altın nadir. Altın nadir, buradaki lanetlenmiş ruhlar senin kadar çaresiz. Tek umudun bir dükkan açmak, lanetli onlara ticaret yapmak, lanetli kaldırmak ve gereken serveti toplamak. Başarısız olursa ruhun burada sonsuza dek kalmaya mahkum kalacak. Başarırsan hayat bir kez daha senin olacaktır. Ölüm prensinin seni bekliyor. Tamam. Aman korkutmayın ha. Güzel oyun ha. İyi bir mağaza ismi başarı için anahtardır. Korsan avcıları. Evet, bir tane raf satın alacağız şimdi. Aldık, satın aldık. Nereye koyacağız? Yeşil bariyerin üstüne mi koyacağız? Yeşil bariyer doğru yerleşimini gösteriyor. Bu yüzden mobilyaları hareket ettirip döndürüp halledebilirsin diyor. La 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 la. Evet, şuraya yerleştireceğiz. Ben oraya yerleştireceğiz zannettim de. Evet, boş kutuları yakabilirsin diyor. Tüccarla etkileşime geç. Haydi geçelim bakalım.
Korsanlar beğenmeyi unutmayın. Evet, dükkana geri dön, kutuyu al. Elde ettiğin ürünleri satışa koy. Peki, halledeceğiz. Oyunun sesi çok mu geliyor? Fiyatını belirleyelim. Mağazayı istediğin zaman açıp kapatabilirsin. Evet, zaman hızlandırma. Yatak kullanarak uyumanızı sağlar. Bu da zamanı önemli ölçüde hızlandırır. Bu bir şey bekletmenize gerektiğinde faydalıdır. Örneğin alkolün damıtılması, alkol üretimi, malzemeleri alembiğe ekleyin. Böylece ekranın sol tarafında gösterilen her tat belirtilen aralıkta olur. Her tat yanına yeşil bir onay işareti geldiğinde alembikle etkileşime girerek damıtmaya başlayabilirsin. Oo, oh my god. Evet. Şimdi 46 lira mı vereceğim? 35, 40, 5, 6. Evet, size de 54 lira vereceğiz. Hoş geldin İskelet Bey. Niye oradan la? Gideyim bir silah alayım. Evet, balığa gitme zamanı. Yakalanan balıklar daha sonra mağazada satışa sunulabilir. Okey. Haydi bakalım gidiyoruz. Bir tane yakaladık şimdi. Güzel. Ya hak. Kaçtı balık. Ya.
Güzel. Son iki. Kalabalık yakaladık. Çok güzel. Oyun sıkmadı ha. Şaka maka. Güzel. Haydi bakalım. Ya hak. Ah gittiler. Hadi. Çok güzel. Tamam bas. Dükkan korsan avcıları yerine gidiyoruz. Evet, depoya git, balıkları al. Evet, uyuma yerimiz burası. Çıkart. Buradan gel. Oğlum kapıya bir şey falan sürekli çok kaçır diyorlar. Oğlum hayat size güzel la. Allah hayat size güzel. Hemen ışınlandın lan, buraya geldin lan. At hadi. Anam bir tane daha balık varmış, görmedim. Gözlerini dört aç. Evet, 153 lira vereceğiz. 45 lira. Tamam. Buna da 48 lira vereceğiz. Çok güzel. Biraz ne sipariş şişede geldi. Oku ve müşterilere ne diyor? Duydum ki sen burada yeni bir çocuksun. İşte nalet, işte nasıl işliyor bazen dostlarım. Ya. Yani arkadaşlarım buraya gelir ve sana sipariş verirler. Normal siparişlerden daha iyi ödüyoruz. İşte ihtiyacın olanlar listesi. Onları bu platforma koy ki tekneme alayım. Evet, yükseltmeyi satın al. Amber sandığı.
Adalarda yeni bitki tüyleri, gizemli hazineleri bulabilirsin diyor. Tamam. Hemen gidelim. Amber sandığı. Geldik. Ne diyor? Bitkiler her yerde büyür. Mavi polen salgılar. Bu yüzden onları dikkatlice arayın. Tamam, bir tane daha mavi polen buldum. Çok güzel. Seviye atladım. İmlaç, yetenekler, kazma şeyini bir açalım. Hazineler her yerde bulunabilir. Sadece etrafınıza iyi bakmanız yeterli. Bazı yetenekler bunları bulmanızı kolaylaştırır. Tamam. Giderken de yerden filan bir şeyler toplarız artık. Amanın. Oy! Altına bak, altına. Ay! Keşke benim olsa. Uy! Şimdi Allah var, oyun güzel ya. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu oyun hakkında? Yorumlarda belirtin lütfen. Hepsini çıkart, at içine. Evet, damıtmaya başla. Tatlı alkol üret. Alkolün tatlısı mı olur lan? Alkol alkoldür işte. Ben burada ama kaldım.
Sen orada üret. Alkol damıtma bir süre alır. Yatağa giderek zamanını hızlandırabilirsin. Çok güzel. Hadi bakalım uyanalım, yeter artık bu. Damıtma tamamlandı. Şimdi tek yapman gereken kutuyu alıp müşteriye teslim etmek. Haydi gidiyoruz. Evet. Bir hamal tutun. Hamal. Türk ve Türk Dil Kurumu. Kardeş hoş geldin. Ben de şuraya bir gideyim. Ruhunu ne? Ruhu kurtarmak, laneti kaldırmak ve özgür olmak için ne kadar altın eksik olduğunu gör. Lan ne oluyor? Euzubillahimineşşeytanirracim kafa. Eğitimi tamamladınız. Hikayenin geri kalanı tam sürümde olacaktır. İkinci oyun modunu denemenizi öneririz. Bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostum. 16 dakikalık videoda bana desteklemek için videoyu baştan sona kadar izlemenizi teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.